Fatoş almış orağını, aman Fatoş, yandım Fatoş. Fatoş almış orağını, o biçmeye gidiyormuş, o biçmeye gidiyormuş. Yolda dört genç delikanlı, aman Fatoş, yandım Fatoş. Yolda dört yol delikanlı, Fatoş'a da rastlamış, Fatma Gül'e rastlamış. Birincisi biraz ürkek, Fatoş, yandım Fatoş. Birincisi bayağı ürkek, yanağını okşamış, yanağını okşamış. İkincisi biraz çapkın, yandım Fatoş. İkincisi bayağı çapkın, eteğini kaldırmış, görmüş bakmış, indirmiş. Üçüncüsü o ne anasının gözü, aman Fatoş, yandım Fatoş. Üçüncüsü o ne anasının gözü, onlara da yatırmış, onlara da yatırmış. Dördüncü yaptıkları, aman Fatoş, görsünler gözü tam zamanı. Dördüncü yaptıkları bu türküde söylenmez, hiçbir yerde söylenmez. Bu türkünün ana fikri, aman Fatoş, yandım Fatoş. Bu türkünün ana fikri, bütün erkekler öküz. Bravo! Bütün erkekler öküz. Ana fikri, baba fikri, aman Fatoş, yandım Fatoş. Ana fikri, baba şükrü, kızlar öküzü sever, kızlar öküzü sever.
Abi sen az önce kafamı tırmandın. Düz
Tabii ya.
Akşam yemeğini yalıda
Çok cool ya.
Adam güzel yazmış.
Bak geldi bak. Akşam yemeğini yalıda yedik. Dördüncü.
Akşam yemeğini yalıda yedik.
Dördüncü orada.
Eğlence bol bizde, o yüzden.
<laughs>
Akşam yemeğini yalıda yiyince barış gibi oluyorsunuz.
Akşam yemeğini yalıda yiyin. Giderken Süper Park'ta 5 kilometre basın.
Akşam yemeğini hem yalıda yiyip üstüne bir de alkol içtiğin zaman dördüncü oluyorsunuz. Böyle.
Tabii ya, bütün hareketler güzel ya.
Akşam yemeğini yalıda yiyip üzerine alkol içmeyip çay içersen de birinci oluyor benim bildiğim.
Bravo. Alkış edin.
Biz Orhan Baba'dan birkaç tane yapalım. Ve
Birkaç tane.
Sakın. Gönül mü? Necati gönül mü?
giriyoruz şimdi.
Tamam, gönülse kalacak.
Şımardık zaten.